Evliya Allah'tan bir zat var. Ona müridi geliyor, diyor ki, Üstad diyor, benim diyor zekatım var diyor, bunu kime vereyim diyor. O zat da diyor ki, bak diyor, en muhtaç olduğu bir kimseye ver diyor. Bakıyor bir ama görüyor. Ha diyor, bunun diyor çalışacak durumu yok, kimsesi yok, garip diyor. Bu verdiği zekatını o şeye veriyor, amaya veriyor. Ama da seviniyor. Ertesi günü o amayı diğer bir ama kardeşiyle ya da ama arkadaşıyla sohbet ederken görüyor. Diyor ki dün diyor bana bir beyzade diyor bir kese altın verdi diyor. Oh diyor, öyle bir sevindim ki diyor. Harabata gittim diyor. Felekten bir gün çaldım diyor. Eyvah, vah vah diyor. Hemen efendisine gidiyor. Efendi Hazretleri diyor, böyle böyle oldu diyor. Oğlum diyor, ben de sana bir dirhem vereyim diyor. Git bu diyor bir dirhemi kime rastlarsan ver diyor. Fakir olarak gördüğünü diyor. Bir delikanlı görüyor. Bakıyor delikanlı zahiren bu ihtiyacı olan birisi değil ama fakat üstad böyle dedi diyor. O bir dirhem ona veriyor. O zat da alıyor, koynunda bir kuş ölüsü var, onu çöplüğe atıyor. Delikanlı diyor, senin halin bana muamma oldu diyor. Sen kimsin diyor. Bu attığın bu kuş nedir, keklik nedir diyor. Ben de iş bulamadım diyor. Yedi gündür diyor, iş aradım bulamadım diyor. Yavrularım evde aç diyor. Ben diyor ölü bir kuş buldum, keklik buldum. Bunu götürüp pişireceğim. Helal bir gıda gelirse onu vereceğim dedi. Siz bir dirhem verdiniz. Bu dirhemle gidip helal gıda alacağım, evlatlarıma vereceğim. Sonra gidiyor, üstad diyor böyle böyle oldu diyor. Bak oğlum diyor. Onun için senin demek kazancı problem var diyor. Bunu telafi edeceksin diyor.